Toparlar Şelalesi Muğla. Toparlar Şelalesi Ege Bölgesi'nin en güzide şelalelerinden bir tanesidir. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde bağlı Toparlar Mahallesi'nde bulunan şelale hem yerli halkın hem de bölgeye gelen turistlerin ilgisini çekmeye başaran bir göz- güzelliğe sahiptir. Şelale en çok Mart, Nisan ve Mayıs aylarında gür bir şekilde akar. Bunun yanı sıra Temmuz ve Ağustos aylarında serinlemek isteyen kişiler de Toparlar Şelalesi'ni rahatça tercih edebilmektedir. Videomuzun açıklama kısmında ayrıntılı bilgiler yer almaktadır. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayınız. EPEYNET anlatımları ile sizlere daha fazla videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Unutmayın, doğayı korumak geleceği korumaktır. Biz doğayı korudukça doğa da bizi koruyacaktır.